Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar.
Biz...
Bugün oğlum Ali Vefa'nın Kur'an'a geçiş töreni oldu ve arkadaşları ona hediyeler aldı. Oğlum bugün hediyeler açacak. Aç bakalım Ali Vefa.
Tamam, açıyorum. Önce, önce en sevdiğim arkadaşımı açıyorum. Oo, Hulk.
Neymiş o? Göster bakalım.
Hulk. Bakın.
Harika.
Açsanıza.
Evet. Başka? Bu birinci hediyemiz şöyle.
Başka mı? Evet. Bu, bakın, bunu açabilir misiniz?
Aç bakalım bir.
Nasıl? Ben açmayı bilmiyorum ki.
Yırt yırt. Aferin.
Bu çok merak ediyorum.
Üç tak. Evet, hediye açılımı devam ediyor.
Tamam. Hazır mısınız arkadaşlar? Ben önce buna bakacağım.
Evet. Bak bakalım.
O ama yeni bir kumbara.
Bakalım. Evet, şöyle. Kumbaramız. Şu, ilk şöyle Hulk'umuz vardı.
Şimdi. Evet. Onu açsana.
Evet, aç bakalım diğerlerini.
Ee, bir tane büyük açacağım. Biraz zor ya.
<laughs>
Bu, bu bir kitap. Ama bu. Oha! Bu Brawl Stars.
Bakayım.
Bakın. Bu yeni bir kitabım oldu.
Evet, şöyle boyama. Minecraft boyama sticker maske. Çocukların en sevdiği şeyler bunlar artık.
Evet, çok sevdiğim şeyler.
Aç bakalım.
Benim yeni bir diş fırçam oldu. Ama bu kadar değil.
Hmm. Değil mi?
Evet. Bu ne?
Yazı defteri.
Nasıl yazı defteri?
Bence çok güzel.
Bu, bunu ben de yazacağım.
Evet, şöyle bir tane yazı defterimiz var.
Baba diş fırçamı da koy.
Şöyle bir tane diş fırçamız var.
Baba baba bir şey söyleyeceğim. Bu ne?
Evet. Hangisi?
Bu?
O da kabı, koruma kabı.
Koymak mı bu?
Evet, hediyelerimiz şöyle. Diğer hediyemizi açıyoruz.
Bu yeni bir balon. Ben balonu çok severim.
Bakalım. Evet, şöyle balonumuz.
Oo, bu yeni bir araba. Ne güzel bir arabamış.
Bakalım.
Bakın.
Evet, çok güzel bir Vosvos. Aynı babasının Broadway'ine benziyor.
Oo. Bir tane daha araba bakın.
Bakalım. Bu da bu da dayısının arabasına benziyor.
Ama bu daha güzel.
Toyota Corolla.
Evet, bu, bu arabayı bulalım bence. Aa. Oo, bu da yeni bir yapı.
Sıkıntı dinle Muzaffer.
Neymiş o?
Yeni bir yapı.
Harika.
Anam kapattı kendini.
Bu benim çok kolay ya.
Bakalım. Bir tane gazoz.
Ben bunları yaptım.
Evet.
Bunda da bir... Aa! Bu bir... Bu da... Bu da yarış arabalı. Bundan, bundan Mustafa... Bundan Mustafa'nın neyi vardı? Bundan Mustafa'nın e, tuvaleti vardı.
Bakalım.
Baba nasıl bir şey?
Evet.
Sayfaları.
Bak bakalım.
Sayfalarında arabalar var.
Evet, şöyle. Evet. Hediyelerimiz bitiyor. O neymiş?
Oo! Bu da böyle bir araba.
Bakalım. Oo, bu da Bayram Dede'nin köydeki arabasına benziyor.
Evet. Hani
Renault.
Renault.
hayır benzemiyor baba, o turuncu yer.
<laughs> Benziyor.
Benzemiyor, o turuncu yer.
Ali dedeninki çıkıyor.
Evet. Başka?
Ali dedeninki geldi.
Heh.
Oo, bu bir bu yeni bir polis arabası.
Harun'un önündeki arabası da.
Evet.
Bakayım bir. Bu da Harun dayının diğer arabası.
İş arabası.
İş arabası.
Bunları koyalım.
Evet, bitti mi hediyemiz?
Hayır bitmedi.
Daha baba çok hediye var. Ben daha bunu...
Çok var.
Evet, biraz kaldı ama.
Oo, o neymiş?
O yeni bir araba. Gösteriyorum.
Oo.
Kumandalı.
Oo, kumandalı hem de. Bakayım bir. Bu Ali'nin arabasına benziyor gibi biraz ya.
Bakın. Hayır.
Fiat Fiorino.
O kumandası bile var.
Bunu bunu bana verir misin? Benim olsun mu?
Vermem.
<laughs>
Ben arabalarımı kimseye vermeyeceğim ben bu arabayı.
Tamam. Bitti mi hediyelerimiz?
Daha bitmedi ki. Daha çok, daha iki tane kaldı.
Çok mu? Arkadaşların seni çok seviyormuş Ali Vefa ya.
Evet.
Ben de diyorum bu çocuk niye herkese el sallıyor? Bay bay diyor, görüşürüz <laughs> diyor. Çevre mi yapıyordun oğlum? Herkese tanışarak bugünler için. <laughs> Bakalım bir.
Bu neymiş? Bu ne?
Aç bakalım.
Aç bakalım bir.
Bu yazı defteri. Ama benim zaten yazı defteri var ki.
Bakalım bir.
Ama bu değişikmiş ya.
Bu, bu bence başka bir şey. Bence başka bir şey.
Ne?
Aç bakalım bir.
Açsana anne.
Bence başka bir şey bir şey. Bitti mi?
Dur. Dur.
Anne bak.
Bu. Oo.
Arkasından kalktı.
Arkadaşlar bakın.
Ver ben açayım.
Neymiş Ali Vefa o?
Ama o böyle silinen bir şey. Bunu böyle yazıyoruz. Hadi ver. Hadi ver bir. Bu silinmiyor mu?
<laughs>
Silinmiyor.
Olsun olsun al bakalım.
Aa, karalamasana ya.
Ne oldu?
Adam karalamış.
Annem ben siliniyor sandım.
Belki pili bitmiştir. Hadi karala bakalım bir.
Tamam.
Hadi oraya dayını çiz.
Evet.
İsa dayını.
Hayır, ben bir işaret çizeceğim.
Define işareti mi çizeceksin?
Buraya. Ve dümdüze ilerle.
Benim.
Bak.
Ve buraya da orta orta koyuyorum.
Bak. An anan sana don almış oğlum.
Bakın anam benim de annem don aldı bana.
Bak onlar
Bakın bir tane de yazı defterimiz var.
bunu da baban almış.
Bunu da babam aldı. Bu kira.
<laughs> Hayır değil.
Hangisi kira?
Şaka yapıyor annen.
Bakın bu da yazı defteri.
Evet. Şimdi arkadaşlarına bir şeyler söyle, sonra kapatalım. Hadi.
Tamam tamam.
Söyle.
Arkadaşlar bize bize abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı da unutmayın. Güle güle, ben kaçtık.